Arkadaşlar herkese merhabalar. Nöbetten çıktık. Uyuduk uyandık. Azıcık dinlendik. Şimdi amelelik yapmaya gidiyoruz. Hadi bakalım, bir acil tıp doktorunun nöbet ertesi gününü de izlemiş olursunuz bu bahaneyle. Şimdi nereye gidiyoruz arkadaşlar? Köyümüze gidiyoruz. Bugün yapılacak birkaç tane iş var. Onları yapacağız. Hava da bayağı sıcakmış. Bugün fındıkta budama yapacağız. Evin anahtarını aldık mı? Aldık. Yaklaşık 1 saat 50 kilometre yolumuz var. Bismillahirrahmanirrahim. Hava çok sıcak. Kazak giydim bir de. Eyvah eyvah. Dün bir video çektik. Bu videodan muhtemelen sonra onu paylaşırım. Hastanede. Çok da aslında istediğimiz gibi olmadı ama yavaş yavaş öğreniyoruz işte video nasıl çekilir. İçerik üretmek biraz zor oluyor. Hastanede özellikle hastalar olduğu için bir anda ortalık karışabiliyor. Tam videoya başlıyorsunuz, bir anda içeri bir hasta giriyor. Hasta varken de video çekilmiyor hastanede. Neyse, böyle günlük vloglar çekeriz. Şurada bir tane soda şişesi yere düşmüş.
Arkadaşlar yolu yarıladık. Şimdi bir hem sabah kahvaltısı hem de öğlen yemeği birleştirip bir çorba içelim. Şurada benim bildiğim güzel bir çorbacı var. Ne yapıyorsun dayı ya? Ne yapıyorsun dayı ya? Bir sürü yük var arabanda. Yemeğimizi yedik. <clears throat> Elhamdülillah. Çok az kaldı. 15 dakika bir yolumuz var. Arkadaşlar suların kapağını ne kadar ufaltmışlar. Saydam olmuş neredeyse. Baksanıza. Gramajla oynuyorlar. Adam bundan bile kâr ediyor. Yakında böyle giderse kutu kolayı da içemeyeceğiz. Metal olan her şeyden uzaklaşacağız.
Yollar çok kalabalık. Bu mevsim tam iş mevsimi. Bu mevsimde köy yollarında çok dikkat etmek lazım. Çünkü çok fazla traktör var.
Evet, vardık köyümüze. İnsanın buraya gelince yüzü gülüyor. Şimdi üzerimizi değiştirelim. Amele kıyafetlerimizi giyelim. Bismillah. Arkadaşlar yavaştan tarlamıza girelim. Önce şuraya bir uğrayalım. Bakalım salatalık var mı? Burada bir tane guçuk var. Geçen geldiğimde buraya biraz başlamıştım. Biraz da babam yapmış. Bu ağaçlar birbirine değdiği zaman çürüyorlar. Bunları kesmemiz gerekiyor. Buradan başlayalım mı?
Çürümüş. Bu sene ilacı biraz fazla attık, zehiri. Bazı dallarda o yüzden çürümeler oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle bu aşağıdaki dalları kesiyoruz. Bunların bize hiçbir yararı yok. İçeri bakan dalları kesiyoruz. Kökün güneş almasını engelleyen dalları ayırıyoruz. Bunları kesiyoruz. Bu dalların bize hiçbir yararı yok. Bu sene de tecrübe etmiş olduk. Bu sene ilk defa topladığımız için geçen sene değişiklik yapmak istemedik. Bu sene bunları alacağız artık. İçe doğru uzanan tüm dalları kesiyoruz. Dalcıkları. Önce bunları bir temizleyelim. Bu dallar birbirine değiyor aynı zamanda. Birbirlerini yaralıyorlar. Yani arkadaşlar ben bu işi bilmiyorum. Öğrenmeye çalışıyorum. O yüzden de ani değişikliklerden uzak durmam gerekiyor. Şöyle bir el makasım var. Güzel kesen. Böyle bunları kestik. İçe bakıyor. Bunu alıyoruz. Şimdi bu dalla bu dalın birbirine şu an için bir zararı yok. Aynı kökten de çıkmıyorlar. Bunları bu sene bırakacağız.
Şu dalı eğelim. Anlamazdım, anlamazdım. Kadere de inanmazdım. Sen... Bu tarafa doğru büyümesini istemiyorum. Bunları da kesiyorum. Sevgilim, unutsam bile hayat gülsün sana boynuma. Bunlar yukarı doğru büyüyecekler. Şunu kesiyorum. Bunlar birbirine değmeyecek. Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Bunları alıyorum. Bunu da alıyorum. Bunu da alıyorum. Bunlar böyle duracak. Bunu alıyorum. Şimdi şurada görüyorsunuz bir karışıklık var. Bu dalımız kanserleşmiş bir dal. Ama burada kimseye bir zarar olmadığı için buna dokunmayacağız. Bu dalımız buradan yol almış. Şöyle ocağın ortasını dolduruyor. Ama gene de bunu da ellemiyoruz. Şunu alalım. Şuraya alacağım. Bunlara seneye bakacağız. Bakın bizim amacımız şu dal gibi sürgünler bırakmak. Görüyor musunuz, yukarı doğru uzamış. Fındık veren dallar bunlar. Şu sürgünler. Mesela şu. Görüyor musunuz, yukarı doğru uzanmış. Bunu bu sene ellemiyoruz bunu.
Onu keselim. Uçtan keselim. Bugünlük bu kadar çalışmak yeter. Bayağı, bayağı bir yaptık. Şimdi arkadaşlar eve doğru çıkalım. Ormanda bir odunumuz var. Bir taşıt bulabilirsek. Bugünkü son işimiz odun getirmek. Şöyle dalinden domates çürümüş. Charleston. Patlıcan. Hıyarların babası. Anamın bahçesi. Arkadaşlar yaklaşık 4 saattir tarladaydım. Bayağı bir budadım. Bir 50 tane ağaç elimden geçmiştir. Şöyle şunumuzu şuraya koyalım.
Neredeymiş o orman? Bu tarafta mı?
Ta ötede.
E buradan gitseydin ya.
Resuller tarafında. Resuller tarafında. Neredesin? Belki orada bir kere ormana kadar gidecek, orada yüklenecek. Sana bir şey olmaz. Seyit abinin yanında. Ama bu benim raporlar bu ay bitiyor herhalde.
Ha?
Rapor nasıl alacağız gene randevu alıp mı gideceğiz?
Aynen. Kardiyolojiye git.
Çıktık ya orada. Caner'i de alalım da.
Ha, neredeymiş o? Sen bitirdin mi işleri dayı?
Ya benim işim bitmez. Daha işim var. Birine fındık ziyaret edeceğiz bugün. Yarın fındık toplamaya gideceğiz.
Başkasına mı?
Aha, başkasına. Ondan sonra dal Caner nerelerde? Dağıl ne diyor? Hadi.
Caner neredesin?
Seyit abi gene bir macera peşindesin ha.
Bak adamlarımız hazır ya.
Ya Seyit abi.
Ne yapıyorsun?
Ya sen nasılsın be?
İyi.
Hayırlı olsun.
Sağ ol dayı.
Suman. Ben nerede iki tane
Evet. Yüklememizi bitirdik. Ben arkaya bineyim o zaman odunların üstüne.
Ben bilmiyorum ya. Birini şuraya bineyim. Oğlum çık oğlum. Ben buralarda da mı göreceksin ya? Siz ikiniz ne arıyorsunuz burada? <laughs> Tamam.
Ya adamlar araba ne yapacak? Araba devirecek araba.
Fark et. Sürekli çayda olursa.
Bir tane doktorumuz onu dolduracaksın ya.
Ya bu yeğeni bu doktor bilmez mi ya?
Ali Rıza abi.
Böyle biliyor. Fakat devirecek.
Nasılsın abi, iyi misin?
Tamam mı?
Tamam abi.
Sağ ol. <laughs> O manyak biraz nereye geçti? Biraz daha geleyim mi?
Böyle döke döke gidersin işte. Olmaz mı öyle?
Yerde bez de yok.
Bu odunlar gürgen değil mi dayı?
Gürgen kayın karışık.
Meşe yok bence.
Meşe de var.
Üstüne de devrilmesin.
Seyit hoş geldin.
Hoş bulduk Ahmet abi, nasılsın?
İyi. Sen nasılsın?
İyi.
Asla geri gelseydi ileri doğru zaten gidecek. Amcaoğlu, Muhammed gel geri az. Gel geri gel. Gel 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 gel. Gel. Gel aslan gel. Tamam kalk. Bana bak. Kapağı açmayacağım mı? Kapağı.
O kendi açılacak herhalde.
Arka kapağı açmayacağım mı? Git ileri git git git. İndir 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 hoca. Yürü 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 yürü. Yürü.
İyi oldu. Tam istediğimiz yere dökmüş olduk.
İyi odun da güzelmiş ama iyi odun varmış ya.
İyi mi?
İyi güzel.
Evet, bir görevimizi daha bitirdik. Burada yaklaşık 3 ton odun var. Yarım saat 40 dakikada yükledik bunları. Hayatımda ilk defa 3 ton odun yükledim.
Böyle köy hayatı. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Lan bileklerim yok. Bileklerimi hissetmiyorum.
Tamam. Ha, Seyit de beni kameraya mı çeker, ne yapar? Tamam anne, hadi görüşürüz.
Kim o?
Kübra.
Selam söyle.
Selam söyleyeceğim. He Kübra. Tamam mı söylemiş? Seyit bayağı güzel olmuş.
Evet arkadaşlar. Bir günün daha sonuna geldik. Bugün nöbetten çıkıp köye geldim. Biraz budama işleriyle uğraştım. Sonrasında ormandan odun aldık. 3 tona yakın odunu 520 liraya almış olduk. Tabii kesilmemiş odun. Bunları bir de keseceğiz. Yani köy işleri böyle. Zor işler, yorucu işler ama yani biz hobi olarak yapıyoruz. Bundan keyif alıyoruz. Öyle. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Bir de yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Arkadaşlarınızla da paylaşırsanız kanalımız daha da büyür. Herkese teşekkür ederim. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.